Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Hydra modu nasıl yapılır diye göstereceğim. Hydra'yı bilmeyenler için de 3 başlı ejderha diyeyim. Yani bu modda 3 başlı, yani öbür modlarda, yani bilgisayarlarda bir başını kestiğinde bir baş daha çıkıyor artık. Öyle bir şey. Yani telefonda da artık böyle bu kadarını bulabildim. Umarım beğenirsiniz. Denemeleri aktif ediyoruz. Arkadaşlar, linki direkt Mediafire olarak mı bırakayım yoksa MCP'den olarak da bırakınca da kendiniz indirebiliyor musunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şöyle modumuzu etkinleştirelim. Kanala abone olup like atmayı sakın unutmuyorsunuz. Burası etkinleşmiş zaten. Ama ben genelde devre dışı bırakıp tekrar etkinleştirmeyi tercih ediyorum. Bazen mod çalışmayabiliyor yani. Şimdi videoyu tekrar çekmek istemiyorum. Arkadaşlar, istediğiniz mod varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ben bulabilirsem çekerim. Bulamazsam çekmem. Yorumlarınıza da bakıyorum bu arada. Kalp atıyorum iyi de kötü de olsa. Hayretten diyebileceğim bir şey yok gibi. Yani ne diyeyim, 13 abone olduk. Bu benim için bir başarı aslında. Umarım 20 abone de olacağız. Böyle böyle onar onar gideceğimize inanıyorum. Arkadaşlar, yani abone olursanız tabii ki de gideceğiz ama sizin öncelikle yardımınıza ihtiyacım var tabii ki de. Neyse, dünyamız oluşsun. Yani diyecek bir şey bulamadım. İstediğiniz hileli oyun varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bulabilirsem videosunu çekerim. Bilginize. Şimdi dünyamız olsun da. Arkadaşlar, aslında niye bir şey demeyeceğim aslında. Aklıma bir şey gelmiyor ki önce. Bekleyelim. Açıklama kısmından linkini bulabilirsiniz bu arada. Yani tekrar da soruyorum, yorumlar kısmına belirtin. Mediafire olarak mı bırakayım yoksa böyle iyi mi yani? Sizlerin fikirlerinizi bekliyorum yorumlar kısmına. Neyse, şimdi modumuza geçelim. Arkadaşlar, bu galiba hayatta kalmada şey oluyor. Yani doğuyor artık bilmiyorum. Şeyde verdiğim linkte de kontrol edebilirsiniz. Yani orada da açıklıyor modu. Nasıl bir mod olduğunu. Şimdi gelelim. Ne diyor? Hydra egg, spawn Hydra. Hydra'nın yumurtasıyla başlayalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir yumurta. Bu galiba çıkıyor işte. Yani galiba da çıkıyordur. Yani bilemiyorum artık evcilleşiyor mu hiçbir fikrim yok. Yani hiç denemedim. Siz bakarsınız buna.
Daha diyecek bir şey var mı hiçbir fikrim yok. Bunu öldürebiliyorsunuz. Yani yumurta. Şöyle şunu öldürdüğümüzde hiçbir şey çıkmıyor. Şimdi Hydra'yı bırakacağım. Bırakayım mı? Tabii beklentinizin altında bir şey çıkabilir. Ben baktım. Şöyle koy. Ay pardon, yanlış <laughs> koymuşum. Ve koydum. Gördüğünüz gibi 3 başlı ejderhamız. Pek güzel yapamamışlar ama yani telefona göre güzel bir mod bence. Şöyle iki ayaklı artık sürüngen bir şey. Bunu öldürdüğünüzde içinden kemik, et ve elmas çıkıyor. Elmas 5 tane çıkıyor. Kemik onlarda bir şey çıkıyor artık. Çıkıyor işte, bunu canı gözükmüyor ama netherite kılıcıyla öldürebilirsiniz yani. Neyse yani öyle açıklayacak bir şey yok. Yani abartı şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle durmuş. Kıpırdanan gerizekalı. Bir tane daha koysam kapışır mı? Yok, kapışmıyor. Niye durdu? Yok, tamam. Bu heykel oldu yalnız. <laughs> Bu galiba dağların orada çıkıyor yani. Ben modu indirdiğimde dağın orada gözüküyordu. Sanki bir de yuvası vardı gibi öyle bir şey. Şöyle bakıyorum da hiç dağda şey gördüğüm yok. Yok. Burada Hydra yok. Veya yumurtası yok. Yani şöyle şunun gibi bir yerde gözüküyordu işte. Şu önümdeki gibi bir yerde çıkmıştı. Yani resimde gördüğüm oydu. Bilmiyorum siz, ben hiç okumadım oradaki açık yazıları hiç okumadım. Siz de okursunuz artık. Orada her şeyden bahsedilmiş. Neyse, modumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın. Umarım biz de büyük bir aile olacağız. Sizlerin yardımıyla. Herkes bir abone olursa çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmından modu indirebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben kapatamadım.